Ne haber? İyi misin? Bugün ne oynuyoruz güzelim? <laughs> Bugün cevap vereceksin mi?
Scary Teacher.
Scary Teacher. Nasıl bir oyun bu? Bir anlat bakalım birazcık bize.
Kızgın öğretmen.
Ha, kızgın bir öğretmen var. Ne yapıyoruz o kızgın öğretmene?
Cezasını veriyoruz.
Kötü şeyler mi yapıyoruz?
<laughs>
Kötü çocuk mu olacağız bugün?
Ceza veriyoruz.
Biraz, biraz yaramazlık yapacağız, öyle mi?
<laughs> Puyo Mabel'a benziyor. Fırt Buyo Mabel'a benziyor.
Neye?
Buyo Mabel'a.
Hello Neighbor'a mı?
Evet. <laughs> Ama ben
Güzel, eğlenceli bir oyun. Hadi başlıyoruz. Hmm, eşyalar bunlar. Parayla satın alabiliyoruz ama bizim şu anda paramız yok.
yok. Aa baba, sanırım güçler var.
Hı hı.
Burada da yavaşlıyor mu?
Dur bakalım.
Ne oluyor?
Dur bakalım, anlayacağız şimdi.
Ha.
Oh, uyandı.
Şarkı da güzel arkadaşlar. Bakıyoruz burayı şimdi.
Hmm. Şununla ilerliyoruz.
Yeni bir oyun arkadaşlar.
Şöyle sağa sola mı bakıyoruz?
Arkadaşlar yeni bir oyun. Çok güzel arkadaşlar.
Şununla kapıyı açıyoruz.
Yakalanma.
Ha, böyle gidiyoruz.
Yakalanma.
Buna basıp içine ha, bir şeyler alabiliyoruz. Bu ne? Fare kapanı. Fare kapanı aldık.
<laughs> Yakalanma.
Fare kapanını buraya kur diyor. Kurduk fare kapanını. Bu ne? Ha, üzerine de kapattık gazeteyle. Gördün mü? Gazeteyle üzerini kapattık. Çıktık dışarıya.
<laughs>
Geliyor.
Bakalım ne yapacağız baba.
Gazeteyi almaya geldi. Şimdi. <laughs> Elini kıstırdık.
<laughs>
Gördün mü? Eli şişti baksana. <laughs> Bak oradan elli tane puan verdi bize. Evet, şimdi
Nasıl yapılar?
kapıyı açacağız.
Maskeli.
Aa, kap kapı kapalı. Nasıl açacağız? Ha, bunu satın al diyor yüz liraya. Maymuncuk.
Al. Sakın al ben.
Aldım. Kullandık. Oh, kapı açıldı. Add something to her breakfast so that it tastes <laughs> bad. İçine, kahvaltısının içine bir şeyler koyacağız güzelim. Tamam mı? Tadı çok çirkin olacakmış.
Bir hint al baba, bir hint.
Yok, şimdi almayalım, dur. Bir ilerleyelim bakalım.
Hadi bir hint
Nerede bunun kahvaltısı? Bu ne? Bu ne?
K.
Alalım bunu, kek.
K. Yeah.
Kek alalım.
<laughs> Baba bak burada yemek falan alınıyor.
Aldım keki.
Bak bu oyun iyi değil mi arkadaşlar? Hello burada yemek alınıyordu.
İçeriği açalım. Burası neresi? Aa, yemeği bu.
Baba ener...
Dur dur. Kahvaltısının içine pasta koyalım. Konuluyor mu pasta? Konulmuyor. Şunu alsak. Bunu alalım. Eyvah geliyor. Bunun içine katalım. Tuz kattım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor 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 gelmeden. İki gözümün çiçeği gelmeden kaçalım şuradan.
Her şey de...
Kapıyı kapatalım. Kapattım. Geliyor mu acaba? Geldi. Yemeği yiyor. Oh, bir de kafaya dikti. <laughs> Gördün mü? Ay.
<laughs> Kısmı.
Midemiz bulandı.
Yok yok.
Next.
Next level.
Evet, değişik şeyler var diyor bak, gördün mü? Aa.
Yüz.
Mess, mess with the T V so that Miss T cannot watch her favorite. Ha, televizyonu bozmamız gerekiyor. Tamam bak, televizyonu bozmak için bu malzemeleri kullanabiliriz.
<laughs>
En sevdiği programı izleyemeyecek böylece. Hmm. Oraya baksana. Hmm, yaramazlık. Favorite show. Hmm. Bir saniye. Bu hapşurma, bu bu gülme, bu da dans.
Dans dans. Dans dans. Dans. Ne?
Dans.
Dans.
Dans aldık. Ne yapacağız bunu? Atacağız mı?
Evet evet.
Aldım. Attım kafasına.
<laughs> Bana ne oluyor ya?
<laughs>
Bana ne oluyor?
Bir şeyler oldu. Hadi gidelim.
Baba bana ne oluyor?
Açtım kapıyı.
Baba keşke şu ne baba?
Şu ne? Aa, yıldız var. Yıldızı bir alalım bir saniye.
Aa, istediğimiz kadar ink alacağız. Peki şu ne?
Ne ne? O çömelme. Bu da zıplama.
Aa, ne güzel değil mi?
Evet. Hadi biraz gezelim.
Burada
Bu şey sana fikir veriyor.
hint alıyorsun.
Hint. Öbür oyunlarda vardı ya. Şeyde vardı değil mi? Brain Out'ta vardı. Brain Out'ta var.
Bir de
Dur bakayım bir saniye. Smash the T V with crowbar. Hmm. Ezmemiz gerekiyor. Şu ne?
aa, enerji içeceği.
Enerji içeceği alalım.
İç, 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 iç.
Allah. O içtim. O bir tane yıldız buldum. Onu da aldım. İlerliyoruz. Bu ne? Burada bir şeyler var. Hadi ilerliyoruz. Birazcık keşfedelim etrafı. Tamam mı kuzum?
Aa, havuz girebiliyor mu? Bir git, bir git.
Havuz. Aa, girilmiyor. Aslında girilseydi keşke, değil mi?
Hı.
Bu ne? Sauna var burada be.
Savunmaya bir girsene.
Saunanın içine girebiliyor muyuz? Aa, girebiliyoruz. Allah!
Aa.
<laughs> Kafama çarptı kapı. Bu ne, burada yıldız varmış.
<laughs> Ay.
Şu yıldızı alalım. Oh. Çıkalım buradan.
Savuna ne demek?
Sauna sıcak banyo gibi bir şey.
Hamam gibi mi?
İçeriye gidiyorum şimdi, tamam mı kuzum?
Arkadaş, aa, güzel varmış.
Bu ne? Arka kapıdan mı gireceğiz? Niye attın onu?
Bana bak.
<laughs> Çok iyi, hadi bakalım.
İstediğimiz gibi alabiliyor musun?
Evet. Çok fazla basmam ondan. Bu ne? Bu ne? Pense mi? Ne o?
Pense.
Keski gibi. Aa, bu işte. Crowbar. Bununla kıracağız televizyonu. Bulduk. Hadi gidiyoruz.
Hadi içeriye gidiyoruz. Koştur koştur. Hızlı hızlı gidiyoruz içeriye. Koş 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 koş. Bu, bunun, bunun en...
Bye bye.
Evet, crowbar gördün mü?
Bye bye.
Levye yani.
Bye.
O nerede o? O şu anda çay yapıyor. Mutfakta mı? Anam geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bunu
Televizyon nerede? Üst katta mı televizyon? Nerede kuzum?
Ne?
Televizyonu bulalım. Bizi yakalayamadı.
Öz yan.
Şurada, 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 şurada.
Yan. Aa, yan.
Şu, şuraya bir girelim.
Yan.
Yok burada. Buraya girelim.
Yanda.
Burada da yok. Eyvah eyvah, görmesin bizi. Nerede televizyon?
Alta kat.
He?
Alta kat. O alta katta.
Alt katta mı?
Hmm.
Allah, tuzak var, gördün mü orada?
Ona yakalanmıyorsun sanırım.
Ona yakalanırsa.
Ya da demir ya.
Aa, buradan mutfağa çıkılabiliyor. Ha, televizyonun karşısına gitti. Televizyon buradaymış. Ya ne yapacağız? Tele- bekleyelim, televizyondan kalksın o da.
Bekle. Sen bekle. Sonra gideceğim. Oradan yan döneceğim.
Nerede bu? Şuradan bir zıplayarak bakayım. Hop. Yok. Geliyor.
Çünkü
Geliyor. Geliyor. Kaçıyorum. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
gözümün çarçayı.
Ya, ama ne kadar çok odası var bu kadının böyle ya. Aa, yıldız buldum. Şu yıldızı alalım.
Tüm üç
Bu ne? Bu kapı açılmıyor.
Ama
Ha.
buraya çıkıyor sayılır.
Tamam. Uyumaya gidecek herhalde. O uyumaya gitsin. Eyvah, burası yatak odası. Kesin buraya uyumaya gelir o. Ayağa kalk, ayağa kalk. Ya bu televizyon nerede?
Burada.
İyi, bahçeye çıktı o. Televizyon nerede kuzum?
Burada.
Hani?
Bu öbür odada. Demin giydiğin oda.
Nerede, bulamıyoruz ki ya.
Demin giydiğin oda.
Burası mı? Şurası mı?
Demin giydiğin oda.
Ay benim girdiğim oda.
Nerede bu demin girdiğimiz oda ya? Burası tamam, demin girdiğimiz oda.
Öbür oda.
Allah Allah. Televizyonu bulamadık ki ya.
Aa, çiçek. Baba bak. Aa, burada bir bak ses geliyor.
Nerede televizyon? Hani? <laughs> Buldum.
Bak.
Buldum buldum buldum. Kırdım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şuraya bir yere saklanalım. Kaç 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 kaç. Bekle, nereye gidiyor? Galiba izlemeye mi gidiyor? Buraya gelmiyor değil mi? Geliyorsa kaçalım.
İzliyor.
Ve izlemeye gidiyor arkadaşlar. Şşt.
Ne yapacağız?
No, T V.
Oh no!
My favorite show was about to start.
<laughs> Çok kötüyüz. Kadını nasıl ağlattık gördün mü? <laughs> Evet, başladım.
Arkadaşlar ben en çok
Wear to the masquerade
Oo.
karanlığı seviyorum.
party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Oo.
Ne yapacağız?
Hmm.
Ne yapacağız?
Elbisesini mahvedeceğiz bu sefer. Hadi bakalım.
Pis.
Gidelim bakalım. Nerede bu şimdi?
Pis yapacağız baba elbise.
O orada bak, görüyorum onu. Bizi görmesin.
Ha ha ha. Öldüm deme bana.
Pencereden girebiliyoruz mu?
Yes. Ben
Girdik be. İyi.
şu ucunu aç.
Şu şurayı bir gezelim odaları.
Aa, aa bak bu ne? Aa!
Oyun salonunun şeyi.
Bir oyunlama.
Oynanmıyor. Belki görevlerin arasında onu kırmak vardır, anladın mı?
Hmm, yoktu yana herhalde.
Ne, ne yapacağız şimdi? Üst kata mı çıkacağız?
Aa, o ne? O ne?
Gong gong. Donk diye vuruyorsun buna bak.
Fabulous today. <laughs>
Allah. Şimdi bir hint bakalım.
<laughs>
You can cut her dress up. Hmm. Elbisesini kesebiliriz diyor. O zaman bir tane makas bulalım önce.
Kız.
Makas. Kırt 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 kırt.
Kız alacağım baba kız.
Kırt kırt makası, kırt kırt. Yakalanmadan bir kırt kırt bulalım.
Baba kız.
Geziyoruz odaları, bakalım kırt kırt nerede?
Kız. Baba buraya kız alacağım.
Burası. O ne be?
Bu kız.
Alt kata indik.
Bu kız. Kız bulacağım.
Oh yıldız.
Burada kız bulacağım. Kız.
Tamam, bak bakalım kırt görebiliyor musun etrafta?
E lamba baba lamba bulacağım. Fena.
Burada bir şey yok ki ya.
Baba en fena bulacağım. Lamba pila.
Aa baksana, çok değişik yerlere geldik. Burası neresi?
Gel gel güzel.
Aa arka kapı burası. Arka kapı açılıyor.
Ay.
Hatırladın mı?
Aa.
Nerede? Şey, teacher'ımız nerede? Ha kuzum? Öğretmenimiz nerede? Ha şu an üst kata çıktı. Üst kat. Demin biz de çıkmıştık ya.
İyi kat.
Gel bakayım.
Biz de şuradan bulamadık ama şeyi güzelim. Makas bulmamız lazım. Nerede olabilir makas?
Hmm.
Hmm. Burada var mı?
Şuradan dışarı çıkalım. Bakalım. Tamam. Şuradan geriye gidelim bakalım.
Belki.
Biz zaten buradan çıktık güzelim. Buradan çıktık güzel kızım. Bak biz buradan geldik. Allah Allah. Kesemiyoruz ki ya makas. Makas bulamadık. Burada var mı makas? Aa bir şey buldum. Şu makas mı?
Değil.
Olmaz, o değil.
Kesme.
O keser mi acaba?
Kesme.
Galiba keser. Bak you can cut her dress up diyor.
O ne demek?
Elbisesini kesebiliriz diyor. Hadi bakalım gidelim. Vay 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 vay. Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Şuradan çıkalım, şuradan çıkalım, şuradan çıkalım, şuradan çıkalım. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Git git git, gelme gelme gelme. Atarım ha, atarım ha, atarım ha. Git buradan. Yakalandık ya. Tüh.
Hala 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 hala.
Kaç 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 kaç. Gördü bizi, gördü bizi, gördü bizi. Yukarı yukarı yukarı. Kaç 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 kaç.
Kendine hadi teyze.
Gir buraya. Kaç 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 kaç. Oo, burada bir şeyler var, burada bir şeyler var. Şuraya yakalanmayalım.
Ay bu bu bayağı da yanlış mı?
Burası ne? Mum var.
Hmm.
Bu ne? Gazete var.
Gata.
Bu ne?
Gata.
Hangi odadayız? Burası ne? Banyo mu burası?
Bana.
Banyo. Burada makas olabilir.
Kendine bak.
Aha.
<laughs>
Merhaba. Nasılsın? O Ayzen, bu aynen sana benziyor. Kuzum. Bak bakayım oraya. Oraya bak şimdi. Dur. Kıpırdama. Tamam.
I look fabulous today.
Hadi devam.
Ben de tepkilik.
Bu ne be? Burası nasıl bir yer ya?
Baba kızın tipi şöyle.
Oo bak yere tuzak kurmuş, görüyor musun?
Hmm. Baba kızın kızın dudağı böyle.
Çok kötü bir kadın. Allah! Geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç.
Maşallah bütün odaları girdi.
Vallahi geliyor ha.
Stay out of my house, you little brat.
Nereden nasıl bulacağız? Heh, makası buldum, makası buldum. Makas envantere geldi. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Yapıştırıcı. Belki lazım olur, alalım. Bu ne? Anahtar. Anahtarı bulduk. Şimdi bunun, bunun elbisesini keseceğiz. Elbisesi nerede? Elbisesi nerede elbisesi? Burada mı bu kadın? Değil değil mi? Ay, alt katta bu, alt katta. Tamam, rahatça gidebiliriz. Elbisesi nerede? Elbiseyi bulmamız lazım kuzum. Yardımcı ol. Bir anahtar daha buldum. Bunu da alalım. Belki bir işe yarar. Makas lazım. Elbiseyi bulmamız lazım. Burası değil. Şurada bir yıldız var. Yıldız nereye gitti? Aa, yıldız
Nereye gitti? Burada yıldız var aslında, gördün mü?
Ucu. O çömel çömel. Çömel tuş.
Bak.
A. E. E.
Alamıyorum.
A.
Oyun bug'ı var resmen orada. Heh, aldım.
Dört.
Hepsini bitti.
Ay yakaladım. <laughs> Çok korktum be. Nereden çıktı o?
Ama gitti ya.
<laughs> Nasıl korktum ama? Ay sen uçtum resmen.
Ben şöyle, ben şöyle sanıyorum baba ya.
Of. Merdivenden çıkacağım. Şimdi gidiyorum sessizce. Beni görmeden hemen merdivene ilerleyeceğim. Hemen ilerle, hemen ilerle, hemen ilerle. Hemen üst kata, üst kata, üst kata çıksana. O ne ya? O ne ya? Elime aldı onu. O ne demek ya? At bunu, istemiyorum ben bunu. Burası neresi? Oo bak tuzak kurmuş, görüyor musun yerlere?
Bir geç, bir onun yanından git.
Şşş. Ayağımızı sıkıştırırız ama yakala.
Bir sıkıştı.
Makas var mı burada? Şu ne?
Baba.
Bu ne? Pense falan bir sürü bir şey aldık ha.
Aa!
Şu ne? Aa enerji var. Enerjimizi alalım. Makas! Makas buldum. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz, makas bulduk. Şimdi ilerliyoruz.
Neredeyiz? Buradayız. Çok güzelsin ya, bayıldım. Hele saçların var ya, mükemmel. Çıkıyoruz üst kata. Şuradan çıkalım. Aa bak bak, maymuncuğu iyi ki almışız, gördün mü? Maymuncukla burayı açabilirim. Hop açtık. Bunu alalım. Şu makas elimizde dursun. Şimdi üst kata çıkmamız lazım ama nerede? Teacher'ımız nerede? Uzun ip elimizde biz gideriz. Şunu şuraya kurayım. Al. Biz gideriz. Teacher'a hey teacher'a. Kilitlendi o, baksana şaşkın teacher. Takıldı orada, gördün mü? Takıldı takıldı. Teacher takılmışken biz burada rahatça işimizi halledelim. Oh, içeceğimizi içtik. Şimdi şu kuzum elbise neredeydi elbise? O, o da neredeydi işte, onu çok zor bulmuştum ben. Buradan geçmiştim. Buradan geçmiştik. Buradan karşıya geçmiştik herhalde, evet. Spor salonu burası. İçeceğimizi içelim. Oh. Şuradan çıkalım.
Burası.
Bana öğretmen sen.
Ay! Uy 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 uy. Gelme gelme gelme, ne olur gelme. <laughs> Gelme, kaçıyorum. Kaçıyorum. Dur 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 dur. Dur kaçacağım, dur kaçacağım, peşimde peşimde. Gelme gelme gelme, ne olur gelme. Ne olur gelme gelme gelme. Kaçacağım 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 kaçacağım. Kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Kaçtım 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 kaçtım. Çok yorul. Takıldı, gördün mü? Ayı tuzağına takıldı. Şuradan çıkalım. Gel bakalım teacher. Şimdi sana bir tuzak kurayım da gör. Ah. Bekliyorum. Teacher. Hey teacher.
Öleceğim.
Buradayım, sesime gel. Allah. Geliyor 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 geliyor. Kalk ayağa, ayağa kalk, ayağa kalk. Yakalandık.
Arkadaşlar eğlencem için kanalıma abone olmayı unutmayın.